Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı oldukça kolay ve çok pratik bir baklava tarifim olacak arkadaşlar. Hazır yufka ile yapılıyor ama inanın görenler, yiyenler el açması zannediyor. O kadar güzel ve lezzetli oldu ki sizlerle bu kolay ve lezzetli baklavanın tarifini paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi hemen videoma geçelim ve bu güzel çıtır çıtır baklavayı nasıl yapmışım izleyelim. Bu tarif için kullanmış olduğum hazır baklavalık yufkayı ben A101'den aldım arkadaşlar. Paketi önceden açmıştım. Arasına şöyle sizlere de göstermek için ambalajını koydum. Nimet markalı A101'lerde satılan 800 gramlık baklavalık yufkadan yapıyorum. Bir tane yufka katını önüme aldım arkadaşlar. Önceden 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ karışımımı hazır etmiştim. Baklava yaparken ayçiçek yağının içine muhakkak az da olsa tereyağı mutlaka eklenmeli arkadaşlar. Sadece sıvı yağ ile yapılan baklavaların lezzeti çok güzel olmuyor. Yani ben bizzat yedim ve hiç hoşuma gitmedi. Bir kaşık bile olsa tereyağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Ben 2 kaşık tereyağını 1 çay bardağı sıvı yağ ile karıştırdım dediğim gibi. Şimdi birinci kat yufkamın üstüne biraz bu yağdan sürdükten sonra ikinci kat yufkayı da aynı şekilde onun üstüne kapattım. Ona da biraz yağ serpiştirdikten sonra üstüne çekilmiş ceviz içimi ekliyorum arkadaşlar. Şimdi ince bir oklavaya ihtiyacımız olacak. Eğer ince bir oklavanız yoksa kalın oklavayla da yapabilirsiniz ama bulabildiğiniz kadar en ince oklavayı tercih etmelisiniz. Şimdi iki kat koymuş olduğum baklava yufkalarımı bu ince oklavaya sarıyorum arkadaşlar. Bu ince oklavalar burma baklavası için kullanılıyor ve özel olarak satılıyor. Pazarlarda bile bulmanız mümkün. Eğer baklava yapmayı seviyorsanız mutfağınıza böyle bir oklava almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın çok kolay bir şekilde oklavaya sardım yufkalarımı. Şimdi iki ucundan hafifçe ortaya doğru baklavalarımı büzdürdüm ve bu şekilde burma baklavalarım hazır oldu. Tepsimin içi dolana kadar ben bu şekilde yufkalarımı hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Anlamayanlar için şöyle hızlıca sizlere özet geçmek istiyorum bu burma baklavayı nasıl yaptığımı.
Çalışan bayanlar için özellikle bayramda baklava yapmak biraz zordur arkadaşlar. Ama onlar için böyle hazır yufkalar gerçekten çok kolay ve pratik bir tarif sunuyor. Ben de sizlere böyle pratik, gerçekten yapımı da çok kolay bir baklava tarifi paylaşmak istedim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videomu beğenmeyi ve izlediğiniz video hakkında yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben yapmış olduğum tepsi dolana kadar bu şekilde burma baklavalarımı yaptım arkadaşlar. Kullanmış olduğum yufka paketinden sadece 7 tane yufka arttı. Onları da başka şekilde kullanacağım. Tepsiyi tamamladıktan sonra üstüne kalan yağdan fırça yardımıyla bolca sürüyorum. Bu sırada fırınımı da 190 derecede ısıtmıştım. Isınmış olan fırınıma baklavamı gönderiyorum arkadaşlar. Pişirirken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası baklavaların altının ve üstünün eşit şekilde iyice kızarmış olması gerekiyor. Lütfen buna dikkat edin. Baklava fırında pişerken biz de şerbetine başlayabiliriz arkadaşlar. 3 su bardağı toz şekere 4 su bardağı su ilave ettim. Bir dilim de limon ekledim ve 20 dakika boyunca şerbetimi kaynattım. Şerbetimin ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen fırından çıkarmış olduğum baklavanın üstüne şerbetimi döküyorum arkadaşlar. Yani şerbetim sıcak, baklavam sıcak ama sadece şerbetimin ilk sıcağının geçmesi için bir 10-15 dakika bekledim. Şimdi şerbeti emen baklavamı dilimlere kesiyorum arkadaşlar. Ben 2 saat kadar balkonda beklettim. Baklavam yeteri kadar soğudu, şerbetini emdi. Baklavanın şerbeti konusunda aklınızda hiç soru işareti kalmasın arkadaşlar. Dediğim gibi şerbet kaynadıktan sonra 10-15 dakika havalandırın. İlk sıcağı çıktıktan sonra baklavanızın üstüne gönül rahatlığıyla dökebilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman hamur olacak düşüncesi olmasın. Bakın ben 2 saat beklettim. Baklavamda kesinlikle hamurluk yok. Gayet çıtır çıtır ve lezzetli oldu. Alt kısmı yumuşak, üst kısmı çıtır. Aynen pastanelerde satılan baklavalar gibi oldu. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.